Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Bugünkü video konumuz tuşlu telefonlardaki şifreyi nasıl kıracağız onu sizlerle paylaşacağız. Evet, bu telefonda şifre var. Rehberde mesaj, bir de arama kaydında var. Bakalım. Rehbere giriyoruz. Şifre var. Samsung'ların şifreleri normalde sekiz tane sıfır olması gerekiyor. Nokia'larda da bir iki üç dört beş şeklinde olması gerekir. Bakalım. Evet, yanlış şifre. Evet, bunların orijinalindeki şifre Samsung'larda hepsinde de aynıdır arkadaşlar. sekiz tane sıfırdır. Nokia'da da bir iki üç dört beş şeklindedir. Bunu giriyoruz. Yanlış diyor. Rehberde var. Mesajlarda var. Bir de arama kaydında. Evet. Evet, bu şifre nasıl kırılıyor onu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Normalde telefonu sıfırlayalım diyeceğim. Tümünü sıfırla. Evet dedik. Şifre istiyor. Sıfırlama yapamıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normalde ayarlarda sıfırlamanız gerekirken sıfırlanmıyor. Çünkü şifre istiyor sizlerden. Biz bunu tuşlama yoluyla yapacağız arkadaşlar. Yıldız yirmi yedi altmış yedi yıldız otuz sekiz elli beş. Bunu bir yere not almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bütün tuşlu telefonlar için geçerlidir. Bu resetleme kodu. Kareye bastığım an şifreyi kıracaktır. İçinde ne varsa da siliniyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, kareye basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi full reset. O kendiliğinden açılıp kapanacak ve o şifreyi kıracaktır. Diyelim bir şifre koydunuz, hatırlamıyorsunuz. Normalde Samsung'larda orijinal güvenlik kodu sekiz tane sıfırdır. Nokia'da da bir iki üç dört beş şeklindedir. Fabrika ayarları yaptığınız zaman ya da sıfırlamaya girdiğiniz zaman eğer ki şifreyi biliyorsanız sıfırlayabilirsiniz ama şifre bilmiyorsanız olmuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu pin kodu istiyor. Gördüğünüz gibi İngilizce yazısına dönüldü.
Evet, Türkçe'ye de çevirelim. Hani fabrika ayarı ya da reset attığınız zaman İngilizceye dönülüyor ya. Türkçe'ye şu şekilde çeviriyoruz. Phone'ye geliyoruz. Lagune. Evet, Türkçe gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda rehbere giriyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle mesaja girelim. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, sizlerin de bir sorunuz varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Diyelim videoyu izlediniz ama anlamadığınız bir yer olursa yorum kısmına yazın. Elimizde ne geliyorsa sizlere yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.